Şimdi haftanın gündemi yoğun. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ki bir kova dolunayı. Aslında biz bu videoyu çarşamba çekiyoruz. Pazartesi günü iki gün önce önemli bir kova dolunayı vardı. Ve bu dolunay, ben dedim ya hep çekimlerimde tutulma etkisinde gibi, tutulma enerjisi gibi patlamalara, çatlamalara müsait bir dolunay demiştim, hatırlıyorsunuz. Ee, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta olan çok önemli bir patlama oldu. Akdeniz'i konuşmuştuk. Akdeniz, Yunanistan'ı konuşmuştuk. Daha bunları da önümüzdeki günlerde yaşayıp göreceğiz. Dilerim burada yalancı çıkarım. Dilerim burada yanılırım. Yalancı demeyeyim de yanılırım inşallah ki bunlar olmasın. Çok üzgünüm. Ee, dünyada, dünya nereye gidiyor? Eylül ayında size iki bin yirminin devamındaki benden beklediğiniz kehanet videolarını yapacağız. Bunu sözümüzü verdik. Gelelim on Ağustos on altı Ağustos haftasına. Önemli gezegenler retro, retro hale devam ediyor. iki bin yirmi neden bu kadar yoğundu Nurcan? Neden bu kadar sıkıntı yaşadık? Çünkü çok retrolu, çok ağır gezegenlerin Oğlak Burcu'na serisi iki bin on dokuzun sonunda başlamıştı. Şimdi Mars'ı daha çok konuşacağız bu hafta. Uranüs'ü çok konuşacağız bu hafta. Etkilerini ve bir dönem, bir, bir ay kadar bu etkileri konuşacağız. Çünkü Uranüs Boğa Burcu'nda retro hareketine başlıyor efendim. Bu ne demektir? İşte toprağın canlandığı, Malatya çok geçmiş olsun. Bütün doğudaki hisseden bütün dostlarımıza, canlara çok geçmiş olsun. E, İnşallah can kaybolmasın, Rabbim yaşatmasın. Toprağın tekrar hareketlendiğini gösteriyor. Kova dolunayıydı. E, Güneş de Aslan Burcu'nun ateş enerjisi, elementi ateş. E, Kova Burcu'nda elementi hava ne yaptı? Bir anda coşturdu. Toplumu ifade eden, toplumla ilgili, toplumun korkacağı, endişe edeceği bir Beyrut patlaması, İran'da bir patlama, Malatya'da bir deprem, Uranüs'ün etkisi. Yani bu kova dolunayı birçok kişinin de ilişkisini bitirdi, aşk hayatını bitirdi. Acaba kimlerde bitti? Lütfen yorum kısmına yazın, ben onları okuyorum. Merhaba sevgili yaylar, yükselen yaylar. Ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Yeni izleyenlere, yeni katılanlara, ailemiz büyümeye devam ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi eğer bu videoyu yeni izliyorsanız e, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her perşembe saat yirmi ikide kendi kanalımda, burada bizim evimizde e, saat yirmi ikide yeni videolarım yüklenmiş olacak. Bir sonraki haftanın videolarını biz perşembeden yüklüyoruz. Yani yeni haftayı on on altı haftasını anlatacağım ama perşembe günü saat yirmi ikide yayında olacak. Şimdi bana ulaşmak istiyorsunuz. Alt altta Instagram adresim var. Oradan takip edin. Çünkü orada günlük paylaşımlar yapıyorum. Size nasıl ulaşabilirim diyorsunuz. Mail adresime mail gönderiyorsunuz ama mail kutum patladı. Hepiniz oradan dönemiyorum. Benim bir asistanım var sevgili Nihal Hanım. Burada görmüş olduğunuz iletişim numarasına o ilgileniyor ve oradan almak istediğiniz randevuları, danışmak istediğiniz her konuyu Nihal Hanım'a danışabilirsiniz.
Benden nasıl randevu alabileceğinizi, benimle nasıl çalışabileceğinizi oradan öğrenebilirsiniz. Yanı sıra WhatsApp'tan, yurt dışında yaşıyorsanız WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Normal mesaj atabilirsiniz. Arayabilirsiniz ama belli saatler içerisinde ararsanız kadını da delirtmeyin yani, yoruluyor ondan sonra. Ama mesaj atarsanız mutlaka bildirim mesajda size geri dönecektir Nihal'cim diyorum. Şimdi her hafta olduğu gibi beş maddeli konu başlığı belirledik biliyorsunuz. Ve bu konu başlıkları hiç değişmiyor ama içine yenilikler de katıyorum her videomda. Bu sefer biz Egemen'le düşündük. Tarot kartlarımı da biliyorsunuz, ben iyi bir tarot da kullanırım. Karma astroloji tarot da çok severim. Size belirleyeceğim iki konu başlığı üzerine İki tane kart yorumlayacağım. Ee, videonun sonunda. Önce astrolojik gündem geliyor efendim. beş maddeli konu başlığı gelsin. Birinci maddemiz der ki gelsin paralar, çil çil paralar. Para geliyormuş ayol. E daha ne olsun, annem bu konuya çok sevinecek. Çünkü benim annem yay burcu, oğlum da yay burcu. Para onlar için hayatının odak noktası. Biliyorum çok parayı seviyorsunuz. Parayla haşır neşir olacağınız bir haftayla karşı karşıyayız. Ama para gelecek mi? Geldiği zaman kalacak mı? Bu para gidecek mi? Aman gelsin de gitsin. Yine yeri dolar diyorum ben size. İkinci konu başlığımız der ki eğitim, iş başvurusu, hayata dair deneyim, ee, her türlü olay gündeme geliyor. Birçoğunuz belki üniversiteyle görüşmelere gideceksiniz. Birçoğunuz okul arayışı içerisine gireceksiniz. Birçoğunuz yeni bir iş alanında eğitim gibi alaylı sahada çalışıp yeni bir iş öğreneceksiniz. Yeni bir altın bileziğiniz olacak belki de. Eğitim ve e, deneyimin içinde bulundurduğu her konu bu hafta gündeme geliyor. Üçüncü konu başlığımız der ki aniden aşık olabilir, aniden vazgeçebilirsiniz. Sizin şu yanar dönerliğiniz de beni öldürecek. Bir karar veremiyorsunuz. Bu hafta biraz daha kararlı olun. Aşk geliyormuş. Ve aşk geldiği takdirde de hayatınızda kalıcı da olabilir. Aniden ya bu geldi bu kadın ya da bu adam, tamam iyi hoş, ay vazgeçtim. Bu enerji çok yoğunmuş bu hafta. Duygularınız karışık. Mantığınızı kullanamayabiliyorsunuz. Ani geçişleriniz var. O yüzden bence bu hafta bitiş kararı almamanızı tavsiye ederim ilişkiler konusunda. Sonra pişman olursunuz. Nurcan dediydi dersiniz. Dördüncü konu başlığımız diyor ki kalabalık ortamlarda olacaksın. Evinde olabilir bu. Senin evine gelen de olabilir. Sen de birilerinin evine gidebilirsin. Davetler de olabilir. Kalabalık ortamlarda olacaksın. Sosyalleşeceksin. Sosyal hayatın hızlanıyor. Ve bu sosyal hayat hızlanırken yalnız olanlar da kalplerini birileri çalabilir oralarda. Olmaz mı? Olur. Paralar çalınıyor. Kalpler niye çalınmasın? Çalar. Kalp hırsızlarıyla karşılaşın inşallah. Para hırsızlarıyla karşılaşmayın ama doğru hırsızlar olsun bunlar da. Çaldığı yerde kalsın yani. Neyse. E, alsın geri vermesin kalbinize. Öyle diyeyim. Son konu başlığımız der ki yakınlardan ani hastalık haberi. Bak burası benim canımı sıktı. Yazarken de çok sıkıldım. Acaba dedim annem kimin rahatsızlık haberini alacak dedim. Yakınlarınızdan ani hastalık haberi ya da senin yardımına ihtiyacı olan bir insanın senden ihtiyacını karşılaması gibi. Böyle bir manevi, böyle bir endişeli, Ya da ne bileyim küs olduğun birinin hastalığını duyabilirsin de gidip görmek isteyebilirsin. Böyle işin içine maneviyat da var. Biraz üzüntü var. Tabii Allah kimseye hastalık vermesin, evlerden ırak ama biraz burası senin özellikle küs olduğun insanlardan haber alıp böyle koşa koşa gidip hadi barışalım, hadi bak ben geldim düzel diyebilirsin. Bu senin ailenin içinden de olabilir. Eski dostların da olabilir, eski sevgilin de olabilir. Bilmem. Ne olur eski sevgili olmasın dedim ben. Niye öyle dedim bilmiyorum. Neyse, ihsaya ihtiyacı olabilirmiş. Her şeyin başı sağlık biliyorsunuz. İnşallah bu konularda kötü şeyler yaşamayalım, kötü sorunlar yaşamayalım, kötü haberler almayalım. Burada yanılmak istiyorum. Kalbimden öyle geçiyor ama bunu da söylesem vardır bir sebebi diyorum. Şimdi geliyoruz haftanın sürprizine ve kart çekeceğim size. İki tane konu başlığı belirledim. Gelsin paralar dedim ya, çil çil paralar. Bir tanesi para olsun, bir tanesi de aşk olsun, tamam mı? Ben şimdi bunları seçerken siz de içinizden başka bir konuyla ilgili dilek tutabilirsiniz. Bu kart benim hayrıma mı, şerrime mi? Nurcan'ın yapacağı yorum hayırsa benim bu tuttuğum konu başlığı hayra dönecek demektir deyip niyet edin şimdi. Ben önce paranız için çekiyorum. Dedim ya çil çil paralar. Oo, çil çil paralar gelecekmiş ama akıntıya kapılıp siz de bu gelen parayı böyle su gibi harcamayın diyor. Yani gelecek nasıl olsa bunun ardı arkası kesilmez deyip böyle parayı fazla harcama, dikkat et diyor. Ama sen bunu başka bir niyet için tuttuysan her an elinden kayıp gidebilir, dikkat et diyor. Tamam mı? Akıntıya kapılıp gidebilir, risk var diyor. Şimdi burada ne dedik biz? İkinci konu başlığımız aşk hayatınla ilgili olsun. Aşk hayatı dedim değil mi Egemen? Öyle dedim. Ha, paylaşım artıyor. Çok güzel. Aşk hayatınla alakalı yeni paylaşımlar söz konusu olacakmış. Hadi gözün aydın. Bu da demektir ki paylaş, kalbini paylaş, aşkını paylaş, sevgini paylaş. Yani sen ilk defa sevip sevilebilir misin? Öyle söyleyeyim, paylaşım var ilişkide de. Ee, şu da var. Eğer sen bunu başka bir niyette tuttuysan, şu işim olacak mı diye tuttuğun konu neyse, hayır mı şer mi diye tuttuğun şey, bu kart hayır efe, hayırlı efendim, paylaşıma dayalı, bu işin neyse olacak, senin hayrına olacakmış. Bunu da söylemiş olalım. Haftaya yeni sürprizlerle, yeni videolarla, yeni konu başlıklarıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.